Aldım başı giderim, neylerim bu dünyada, canıma kastın mı var? Ağlarım gizli gizli, ağlarım gizli gizli. Canıma kastın mı var? Ağlarım gizli gizli, ağlarım gizli gizli. Koyarım başımı her gece yastığa, gördüm seni rüyamda düşümde. Koyarım başımı her gece yastığa, gördüm seni rüyamda düşümde. Aradım seni bulamadım, ağlarım gizli gizli, ağlarım gizli gizli. Süzülür gözlerden ağladı gönül, delicesine yandı yürek. Süzülür gözlerden ağladı gönül, delicesine yandı yürek. İçimdeki sensiz kalbin eyleyim, ağlarım gizli gizli. İçimde sensiz kalbin eyleyim yarim, ağlarım gizli gizli, ağlarım gizli gizli. Mahkum ettin bu deli sevdaya, kimseyi de sevemez oldum. Mahkum ettin bu deli sevdaya, kimseyi de sevemez oldum. Gülmeyi unuttum, ağlarım gizli gizli, ağlarım gizli gizli. Gülmeyi unuttum, ağladım gizli gizli.